Sabahın er saati. Sabahın er saati mahmurluğu günün, sevişmelere başlamaların saati, kaçak buluşmaların o sessiz tanığı. Sabahın her saati, Kemeraltı, çıraklar telaşlı adımlarla taşıyorlar ustalık düşü ellerindekini. Esnaf asık suratlarıyla açıyor kepengi, bir hançer gibi giriyor sabahın sessiz saatine kalkan kepenk sesleri. Ayyaşlar uyanıyor. Karanlık köşelerden besmeleleri rakı, Kemeraltı yürüyorum ekmek paramın beklediği yere. İşte yorgun bir kahve İkiçeşmelik'te ve sabahçı konukları kahvenin geceyi taşıyorlar gözlerinde. Çayın kekremsi tadını o insanların yanına bırakıp vuruyorum yokuşa. Sevgilimi düşünüyorum, ayı aşan yan yana sürgünlüğümüz. Eşrefpaşa, yumurta topuklu delikanlılarını yitirmiş yaşama sevdasında. Akif Baba da yok, yetim taş plaklar. Sabah canlanıyor, yürüyorum ekmek parama. İnsanlar yürüyor, her şeyleri yarım. Tamamlanmayacak yaşamları. Sevgilimi düşünüyorum. Aralık ayı hep bitişi anlatır. Acıyla mı bitecek bu sevda? Sabahın er saati bende doğup, akşamın geç saati bende batıyor. Yürüyorum, yürüyorum, ellerimde, ayaklarımda hep sancıyan, ulaşamadığım hasrete. İşbaşı düdüğüne uyanıyor tüm şiirlerim, kendime geliyorum.